Hulu'nun en yeni draması Paradise, mükemmel bir önermeye ve başrol performansına sahip. Politik bilim kurgu gerilimi bu yıl televizyon için harika bir işaret, ancak rutin olarak kağıt üzerinde pratikte olduğundan daha iyi olduğunu ortaya koyuyor. This Is Us'ın yaratıcısı Dan Fogelman ton olarak vites değiştiriyor ama Oscar adayı Sterling K. Brown'un yeteneğini koruyor. Paradise harika bir tempoya sahip ve eğlenceli olabilir, ancak Brown dışında dizi, olmaya çalıştığı Prestige T V'den çok bir A yapımı gibi hissettiriyor. Belki gelecek sezonlar bu malzemeyi daha da geliştirir ama Paradise bir Hulu dizisi yerine F X dizisi olsaydı, sadece iyi değil harika da olabilirdi. Cennet olmaya çalıştığı şey için çalışıyor. Fogelman zorlayıcı T V işlerine yabancı değil. This Is Us'ın hem reytingleri hem de eleştirmenlerden aldığı tepkiler ona Büyükler Ligi'nde bir koltuk sağladı ve o da bu kozunu Paradise'da kullandı. Dizinin tonu iki bin onların başındaki televizyonu anımsatıyor, zira tüm olay örgüsünü geriye dönüp baktığımızda okuyabiliyoruz. Ama bu ille de kötü bir şey değil. Fogelman bizi epizodik olarak nasıl etkileyeceğini biliyor ama riskler yükseldikçe bu daha da zorlaşıyor. Her sanat eserinin sorumluluğu, yaratıcısının yapmak için yola çıktığı şeyin tam olarak kendisi olmaktır. Ve bu ölçüye göre, Cennet berbat bir başarı. Cennetin önermesi, kazanan bir günlük çizgisi gibi okunuyor. Toplumun çöküşüyle birlikte dünya yeni bir yeraltı dünyası inşa etmiştir ancak bu yeni pastoral topluluğu sarsan bir sorun vardır. Genel olarak konuşursak, Brown'u herhangi bir şeyin afişine koyarsanız, bu gerçek bir hit olur. Her sanat eserinin sorumluluğu, yaratıcısının yapmak için yola çıktığı şeyin tam versiyonu olmaktır. Ve bu ölçüye göre, Paradise berbat bir başarıdır. Sterling Brown'un Cennet'teki performansı inkar edilemez. American Fiction ile Oscar'a aday gösterilmesinin hemen ardından Brown hala kariyerini belirleyecek büyük ekran rolünü arıyor. Ancak Paradise ile T V yıldızlığı kazanma serisini sürdürüyor. James Marsden'ın Jury Duty oy verebileceğiniz ya da birlikte içki içebileceğiniz bir başkan olarak sempatikliği de bir artı. Ancak dizinin dünya kurgusunun içinde gerçekten sıkışıp kaldığınızda şaşırtmacalar daha belirgin hale geliyor. Marsden ve Brown ekranda olmadığında ise çatlaklar ortaya çıkmaya başlıyor. Her iki oyuncunun da birbirleriyle elektriksel bir kimyası var ve ekranı paylaştıklarında dizi en iyi halini alıyor. Beklentileriniz kontrol altında olduğu sürece Cennet işe yarayacaktır. Prodüksiyon tasarımı ve özellikle de sinematografi, Cennet'i canlandırmak için cesurca çaba sarf ediyor. Işıklandırma, karakterlerin nerede olduğunu hatırlatmak için dış mekan sahnelerinde kasıtlı olarak kötü. Birçok geniş çekim mükemmel bir şekilde engellenmiş ve Brown'un keyifsiz olduğu sahnelerde el kamerası kullanımı her zaman etkili. Prodüksiyon, izlediğimiz gösteri için mükemmel bir set sağlayan bir ses sahnesinde akıllıca bir araya getirilmiş. Cennet'in bazı bölümleri arzulanan çok şey bırakıyor ancak bu sorunlar ekranda değil sayfada yatıyor.
Paradise, Hulu gibi ses getirebileceği ve doğrudan rakibi olmayan bir platformda izleyicisini hızla bulacaktır. Brown'un performansı yadsınamaz ve Fogelman'ın rolü onu düşünerek yazdığı açık. Yoğunluğu ve ilgiyi aynı bakışta yansıtması türünün tek örneği. Fogelman bilim kurgu alanına Paradise ile girerken, ne yazık ki sihir tam olarak orada değil. Bununla birlikte, sekiz bölümlük ilk sezonuyla, dizinin ayaklarını yere basması için bolca zaman var, sevimsiz replikler ve tahmin edilebilir dönüşler dizinin ölümü olmayacak. Harika görünüyor ve sunacak çok şeyi var ve beklentileriniz çok yüksek olmadığı sürece işi halledecektir. Paradise'ın ilk üç bölümü yirmi sekiz Ocak'ta Hulu'da yayınlanıyor. Kalan bölümler bundan sonra her hafta salı günü yayınlanacak.